Adli yıl açılışı daveti var ve bu davette büyük bir hadsizlik var. Cumhuriyet Halk Partisi'ne, bütün siyasi partilere ve o törene davet edilecek herkese 1 Eylül 2020 Salı günü, dün yolluyorlar, bugün için, yarın yapılacak adli yıl açılış programı için Sayın Genel Başkan'ın bize yolluyorlar, Kemal Bey'i kastediyorlar. Bugün herhangi bir test merkezinde korona testi yaptırarak sonucun en geç bugün saat 22'ye kadar şu WhatsApp numarasına iletilmesi istenmektedir. Bu Cumhurbaşkanı'nın katıldığı programların sağlık standardıdır. Beyefendi bir programa katılıyorsa o programa davetli olan herkes bu mesajı almakta ve bir test yaptır, bugün akşam 20'ye kadar yolla ki beyefendiye virüs bulaştırmayacağını bilelim. Beyefendinin katıldığı toplantıların sağlık standardı bu. Ana muhalefet partisinin genel başkanına testini yaptır yolla diyor. Böyle bir hadsizlik var mı? Milletvekilleri törene katılacak, testinizi yollayın. Bu bir hadsizlik. Bu bir terbiyesizlik. Bir daha buradan uyarıyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi ve onu yöneten küstah akıl. Küstah akıl. Bir daha Cumhuriyet Halk Partisi'nin davetli olduğu, davetiye yolladığınız herhangi bir yere böyle bir hadsizlik yapmayacaksınız. Ya davetiyeyi yollamayın ya bu rezilliği yapmayın. Bu terbiyesizliği Cumhuriyet Halk Partisi olarak genel başkanımıza yapılmış bu terbiyesizliği, bu saygısızlığı kamuoyunun önünde ve oy aldığımız bütün seçmenlerimizin rızasıyla ve onlar için yok hükmünde kabul ediyoruz, bunu çiğniyoruz. Bu terbiyesizliği reddediyoruz. Bir daha ya davetiye yollamayın ya böyle terbiyesizlik yapmayın.